Merhabalar sevgili Scroll T V izleyenleri, ben Burak Bultöz. Bir Teknoloji Gündemi programında da birlikteyiz. Yanımda Tolga var.
Merhabalar.
Tolga ile birlikte genel bir teknoloji gündemi değerlendirmesi yapacağız. Öncelikle istersen Tolga, selfie'nin Türkçe karşılığıyla başlayalım.
Aynen, e, Perşembe günü dün e, T D K açıkladı. Öz çekim olmuş selfie'nin Türkçesi.
Ya aslında güzel olmuş gibi.
Ya bence bu tip şeylere girmenin gereği yok yani. Yani ne olacak? Selfie'nin Türkçesini bulduk da kaç kişi öz çekim diyecek? Yani e, Türkiye'de insanlar yüz yıldır Türkiye Cumhuriyeti hani bu tip ilginç şeylerle uğraşacaklarına bir şeyleri geliştirmek için uğraşsalardı Türkiye daha düzgün bir yerde olurdu bence de. Hep boş işlerle uğraşmakta e, şeylerle. Bence çok boş bir iş olmuş. Öz çekim adı da çok bence gereksiz olmuş. Yani fiziksel, ya fiziksel bir isim gibi yani, e, öz çekim gibi.
Yani hiç kullanılacağını düşünmüyorum ben de.
Ya öz çekim ne yani?
Ya bir de şöyle bir şey var. Ee, bir şeyin özel ismi varken onun Türkçe'ye çevrilmiş halini kullanmak birazcık da mantıksız gibi geliyor bana.
Öz kütle gibi bir isim yani, anladın mı? Fizik gibi. Yani sonuçta oradaki T D K'nın başındaki adamlar, yani selfie'nin Türkçesini bulacak seviyede insanlar ben olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, herkesin bir ilgilendiği alan vardır, bir şey vardır. Orada oturmuşlar kaç yaşında adamlar. Yani teknolojinin ne kadar ilgililerdi. Selfie'yi belki sorsan ne kadar bilirler bilmiyorum. Değerli insanlardır elbette, bir şey demiyoruz ama herkesin bir e, uzmanlık alanı olur. Yani Türkçe ismi de selfie'nin, tamam sormuşlar halka da halk da ne şey olacak. Yani bu konuyla ilgili insanlardan görüş alsalar da daha iyi olurdu. Yani gerçekten selfie'nin Türkçesi bulunsa ne olur, bulunmasa ne olur? Gündemi de çok işgal etti. Bence çok önemli bir olay değil. Geçelim ikinci bir şeye.
Selfie selfie'dir diyelim. O zaman geçelim.
Aynen. Bana göre selfie hala selfie.
L G G üçün teknik özellikleri belli oldu tam anlamıyla.
Evet, e, geçenlerde e, L G'nin Kore'de bir sunumunda e, slide halinde adam fotoğraf çekmiş. E, yazılar her ne kadar Korece olsa da anlaşılıyor. Açıkçası beklenilen özelliklerdi. Ben sadece işlemci ve kamerada şaşırdım. on üç megapiksel O I S, yani optik imaj stabilizasyon destekli bir kamera var. Ee, yani burada L G G iki ile benzer bir kamera özelliği söz konusu.
Yani daha geliştirilmiş bir kamera bekliyorduk açıkçası.
Yani bir, bir on altı megapiksel, ya belki sensör falan gelişmiştir tabi. Hani bakacak olduğunda daha iyi bir görsel olur ama hani kapitalizmle beraber insanlar daha çok değerlere tutulduğu için artık dünyada, e, hani bir on üç yerine on altı megapiksel, on dört ne bileyim hani evet.
En azından Samsung Galaxy S beş e, ayarında bir kamera bekliyorduk.
Aynen, aynen öyle bir şey olabilirdi. Ayrıca ben e, Snapdragon sekiz yüz beş işlemcisini bekliyordum. E, iki K ekranla Snapdragon sekiz yüz bir işlemcisinin pek yeterli olacağını inanmıyorum. Bakalım, göreceğiz.
O zaman bir sonraki haberimize geçelim.
Ha dur dur, e, ekleyeyim ekstradan L G G üç ile ilgili, e, teknik özellikleri de biraz şey yapayım. üç bin miliamper batarya olacak. E, beş nokta beş inç iki K ekran. E, Ön mega, ön kamerada yani selfie modları yer alacak ama açıkçası piksel açısı yoğunluğu açısından da çok iyi değil. Yani H T C One M sekizde dört megapiksel, beş megapiksel bir ön kamera varken hani artık mesela P yedide, Ascend P yedide sekiz megapikseldi, evet.
beş megapiksel. sekiz megapiksel.
Yani, yani böyle bol megapikselli ön kameralar geliyor. iki nokta bir megapiksellik bir kamera var. Hani standart seviyede artık Galaxy S beşin de bu seviyelerde. Yani bence artık bunların büyük firmaların biraz da e, öncülük yapması gerekirken artık başka firmaların öncülük yaptığını görüyoruz. Hadi hayırlısı diyorum ben de o konuda. E, son olarak bir wattlık hoparlör çıkışı olacak. Bakalım nasıl ses çıkacağını. yirmi sekizinde tanıtılıyor. Az bir süre kaldı. İstanbul'da tanıtılacak. Bize de inceleme için gelir. İlk inceleyenlerden biri oluruz büyük ihtimalle. Hızlıyız çünkü o konuda. Ee, artık okurlar da görecek. Biz de yorumlarımızı yapacağız o zaman.
Bir sonraki konuya geçelim o zaman. Microsoft Surface Pro üç ortaya çıktı.
Aynen. E, o da güzel bir cihaz oldu. Ee,
Yani daha çok iş sektörünü hedefleyen bir tablet bilgisayar olarak karşımıza çıkıyor.
ya şimdi burada
Ancak e, kullanıcılar alıp tablet olarak da kullanabilirler elbette.
aynen. Yani MacBook Air'la karşılaştırdı Microsoft daha çok. Ee, hani MacBook Air'la Surface'ı karşılaştırmak ne kadar mantıklıdır tartışma konusu. Ama e, Surface'ın da yetenekleri çok başarılı yani hem tablet hem de bir bilgisayar e, bir araya getiriyor. Şimdi iPad alırsınız ya da Samsung'un bir e, ya da başka bir üreticinin Android tabletini alıyorsunuz ama bir bilgisayara ihtiyacınız var. İçine müzik atma konusunda, güncelleme, her konuda bir bilgisayara ihtiyaç duyuyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama Surface hem tablet hem bilgisayar, yani bir ekstradan bilgisayara ihtiyacınız yok. E, bunu Microsoft daha e, hafif, ince, güçlü özelliklerle daha albenili bir şekilde karşımıza koymuş. E, bence iyi olmuş, kötü değil. Bir
Yani normal bir tablete göre çok daha üstün teknik özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ancak e, bir dizüstü bilgisayara göre yine de e, birazcık geride kaldığını görüyoruz. Ama
Yani ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ultrabook'lardan geri kalır bir yanı yok. Ee, yeni nesil Core i yedi işlemcisinden tut. Yani RAM kapasitesi olsun. Yani Ultrabook'tan bir fark yok. Ultrabook alacağım ama Surface Pro alabilirim yani. Pro üç alabilirim.
hem tablet hem dizüstü bilgisayar isteyenler için çok mantıklı bir seçenek olabilir.
Aynen öyle. Yani düşünsene bir Ultrabook yanında var, bir de tablet var. İki cihazı yanında taşıyacağına tek bir cihazda aynı işlemi yapabilirsin.
O zaman bir sonraki haberimize geçelim. Qualcomm altmış dört bit Snapdragon sekiz yüz on, sekiz yüz sekiz ve altı yüz on beş.
Evet, üç işlemcinin üretimine başlıyor. iki bin on beşe doğru artık yeni modellerde göreceğiz. Qualcomm bu işlemci ürettiriyor. Daha sonra e, belli bir stok adetiyle beraber üreticilere satıyor. Üreticiler de devrelerini falan uyarlıyor. Anca işte iki bin on beşin başlarında bulacak Snapdragon sekiz yüz onlu, sekiz yüz sekizli ya da altı yüz on beşli işlemciler.
Artık altmış dört bit mimarisine geçiyoruz. ARM Cortex A elli üç ve A elli yedi mimarileri kullanılıyor. Ee, Snapdragon sekiz yüz onda sekiz çekirdek olacak ama heterojen yapıda, e, yani dört artı dört olacak. Biri ARM Cortex A elli dört, A elli üç, bir diğeri de, e, A elli yedi mimarisi olacak. E, grafik işlemcide çok büyük iyileştirmeler var. E, Adreno dört yüz üç, e, pardon, Adreno dört yüz otuz grafik işlemcisi kullanılıyor. E, bu çok büyük bir atılım olacak.
Yani burada bir soru sormak istiyorum Tolga. Yani önümüzdeki dönemde daha güçlü cihazlar bekleyebilir miyiz?
Tabii yani Full H D yüz yirmi F P S video kaydı yapabilecek güçte, e, cihazlar olacak. yüz yirmi F P S'de bin seksen p video kaydı. dört K izletebilir. E, yani dört K televizyona dört K medya player almanıza gerek yok. İyi bir, e, telefonla artık böyle bir işlemi yapabileceksiniz. Artık iki K ekranlarda evet diyorum Snapdragon sekiz yüz bir iki K'da düşük performans verebilir. Ama, e, sekiz yüz on böyle bir sorun yaşatmayacak. Çünkü tamamen yeni nesil bir işlemci. Hem grafik işlemci anlamında hem, e, işlemci mimarisi tarafından yeni nesil olacak. Ayrıca, e, Qualcomm burada, e, ön bellek miktarlarında, RAM modülasyonunda her şeyde iyileştirmeye gidiyor. Cihaz dört G B'a kadar RAM desteğine sahip olacak. dört G B RAM'li cihazlar da iki bin on beşte karşımıza çıkabilir.
Yani seneye gelecek akıllı telefonların gerçekten üstün teknik özelliklere sahip olacağını şimdiden öngörebiliriz.
Evet. Ya bu işlemcinin tüm detaylarını burada zaten söylemeyeyim. Ee, hepsi detaylı olarak bizim sitemizde yer alıyor. Ama sek-, Snapdragon altı yüz on beşte orta segmentte iddialı bir ci-, işlemci olacak. O da, e, tamamen sekiz çekirdekli. Yani sekiz çekirdeği de aynı. E, o da homojen olarak sekiz çekirdekli e, Qualcomm'un ilk işlemcisi olacak.
Yani lafta değil, gerçekten sekiz çekirdekli olacak.
Bakalım. Evet. Evet.
Bir sonraki konumuza geçelim o zaman. Xbox One harici disk desteğiyle geliyor.
Yani geçen haftalarda da konuşmuştuk. Microsoft Xbox One satışlarından memnun değil. E, Xbox satışlarını arttırmak için değişik değişik şeyler yapmaya başladılar.
Kinect'i kaldırmışlardı.
Ee, evet.
Geçen hafta konumuzdu.
Harici disk, e, harici disk desteği de bunlardan bir tanesi. E, zaten olması gereken bir şey.
Kesinlikle yani PlayStation dördü yakalamak için, aradaki o yedi milyonluk farkı kapatmak için birazcık daha hamleler yapması gerekiyor Microsoft'un diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani, e, bu da çok abartılacak bir haber değil ama, e, yer aldı. Microsoft Xbox One'a da getirsin harici disk yani. Ya bu şuna benziyor. Ee, Windows Phone'da da vardı. Ne bileyim mesela multitasking hep vardı ama kopyala yapıştır falan abuk sabuk bazı özellikler yoktu ilk çıktığında. Ondan işte sonra işte biz bu özellikleri ekledik. Mesela Windows Phone sekiz nokta birde neymiş? Bildirim, e, alanı, bildirim center'ı, e, merkezi gelmiş. E zaten bu yıllardır var Android'de, iOS'te. Yani hani yeni bir şey değil. Senin için yeni bir şey olabilir ama dünya için yeni bir şey değil bu. E yani harici disk tamam, e, Xbox One için çok büyük bir şey olabilir ama hani dünya için, konsol alemi için çok önemli bir olay değil yani.
Bu noktada Microsoft'un birazcık e, geriden izlediğini söyleyebiliriz herhalde. Yani e, iOS ortamı, Android ortamı gibi yeni bir şey koymaktansa eskiden olan şeyleri yeni o ortamına getiriyor ve kullanıcılar tarafından çok da çekici olduğunu düşünmüyorum ben.
Ya o, o telefonda öyle. Evet.
Bir sonraki konumuza geçelim. Ee, on iki nokta dokuz inçlik iPad Pro ortaya çıktı. Surface Pro üçten sonra iPad, e, Pro nasıl olacak acaba?
Şimdi bu iPad Pro haberi daha eski bir haber. Hafta yani e, bir hafta oldu. Hafta sonu yapmıştık bu haberi. E, ya bu sadece sızıntı, bir arka planı gözüktü. E, şimdi Apple iPad'de iki farklı stratejiye gidiyor. MacBook Air gibi. E, iPad Air var. iPad mini olacak. Bir de iPad Pro olacak. MacBook Pro gibi. E, iPad Pro
Veya Surface Pro gibi diyebilir miyiz?
ya orada farklı. iPad Air'la e, MacBook Pro e, ya da Surface Pro mesela e, Windows'un gerçek Windows işletim sistemli. R T olanı ise R T yani e, şey ARM tabanlı işlemcilerle çok mantıklı olmayan bir e, tarafta. Yani burada e, iOS işletim sistemine de zaten şimdi iki konu birleşik esasında. Bundan sonraki konu çoklu pencere desteği gelmesi bekleniyor.
Aynen, iOS sekiz çoklu pencere.
Çünkü iPad'de yani koskoca bir ekran var. iPod gibi, iPhone gibi sadece bir uygulamayı gösterebiliyorsunuz. Fazla başka uygulamaları geçmek için Home tuşuna basmanız gerekiyor. Artık bu bir ilkellik olmaya başladı. Ve Apple başlattığı bu akımda geri kalmaya başladı. Yani gerçekten iPad ben niye alayım diye düşündüğünüzde iPhone'un sadece büyük ekranlısı. Sana bir şey vermiyor ki. Adam akıllı yani ne yapıyor ekstradan iPad?
Yani, e, bence, e, dokunmatik ekranda Apple, e, diğer rakiplerine göre gerçekten çok ön planda diye düşünüyorum ben. Yani elinize aldığınız zaman hissediyorsunuz zaten bir Android phone ne kadar iyi olursa olsun o dokunma hissi, e, Apple'ın ürünlerinde çok daha iyi diye düşünüyorum bir Androidçi olarak.
Ya bu renk, zevkler renkler meselesi ama hani genel olarak yapabildiğin işe baktığın zaman ya ben şimdi atıyorum Samsung Galaxy Note kullanıyorum. Bir tablet almak istesem bu Android tarafında da öyle. Yani tabletin bana verebileceği ekstradan bir şey yok. Büyük ekranlı telefon, tablet. Bir şey yok yani.
Tabii ki.
Hani ama şimdi mesela o Surface senin bilgisayarda yapabildiğin işleri de yapabiliyor. Yanında gezdirebiliyorsun. Bu mantıklı. İşte Apple'da bu e, handikapı yenebilmek için e, büyük ekranlı bir iPad Pro çıkarıp e, iOS sekizde de tablet odaklı geliştirmeler yapacak. İyi yapar, yoksa gittikçe geriye düşmeye başlayacak.
Yani bu noktada da Apple'ın Microsoft'u geriden izlediğini söyleyebiliriz herhalde.
Yani o konuda
Yani Surface Pro'larla Microsoft'un yakaladığı bir başarı var. Bu, bunu söylersek yanlış söylemiş olmayız herhalde.
ya o biraz farklı. Ya bu kullanıcıların ihtiyaçlarıyla alakalı bir şey, alakalı bir şey. Yani şimdi normal sokakta çevirdiğim bir adamın gerçekten aynı anda iki pencereyi görmeye ihtiyacı yoktur. Yani iPad gerçekten orta ve düşük profil insanlara yani kullanım tecrübesi olarak çok iyi bir şekilde hitap ediyor. Üst seviye insanlara da hitap ediyor ama hani e, iPhone da böyle. Mesela e, gideyim ben anneme iki tane cep telefonu vereyim. Bir tanesi Samsung Galaxy Android tabanlı bir cihaz olsun. Bir tanesi de iPhone olsun. iPhone'u daha iyi anlıyor. Ablam da denedim.
Çünkü daha basit.
Bir sürü böyle kafası böyle teknolojik cihazlara basmayacak insan da bunu denediğinizde iPhone, iOS cihazlar daha rahat kullanılıyor. Çünkü daha basit. Yani ha, bu daha kolay anlamına gelmiyor. Daha e, minimal, minimal bir tasarım var.
Daha basit bir arayüze sahip.
Daha bir şey. Ama artık iki bin yediden beri baktığında çok büyük bir değişiklik yok. Tamam, sen bu yolu başlattın ama bunun bir devamı gelsin. Hani iki bin on yılında iPad, ilk çıkan iPad'le şimdiki iPad'e baktığın zaman tamam, işlemcisi gelişti ama yapabildiklerinin aynı. Hiçbir şey değişmedi ki.
Yani artık Apple'dan da bir adım bekliyoruz diyebiliriz.
Aynen öyle.
O zaman bir sonraki konumuza geçelim. Crytek'in e, üreticileri yeni nesil konsolların RAM'inin düşük olduğunu iddia ediyorlar.
E doğru. sekiz gigabayt RAM'le geldiler. Şimdi bir konsol beş sene en az gidiyor. E, sekiz gigabayt RAM şu anda e, yeterli gibi gelse bile beş sene sonraki oyunların hiçbirine yeterli gelmeyecek.
İyi.
Ayrıca şu anda konsol üreticileri, özellikle Microsoft tutturdu Windows sekiz gibi uygulamaları çalıştırmaya. E şimdi sen e, konsolda farklı anlamlar yüklersen altta işletim sistemi çalıştırıyorsun ve bu işletim sistemi için bir RAM gerekiyor. O yüzden sen sekiz gigabaytlık RAM'in sekiz gigabaytını da oyunlara bırakmıyorsun. dört gigabayt civarı, altı gigabayt civarı bir RAM kalıyor oyun geliştiricilerine. E bu da çok yeterli değil. E zaten donanım açısından baktığında da bir bilgisayara gidip e, A M D'nin A P U'su var ya, onlardan aldığında e, ekran kartı takmadığında inanılmaz oyun kalitesinde ulaşamıyorsun. E adamlar zaten e, orta segment bir bilgisayarın performansını veren yeni konsol diye bizim karşımıza sundular. E, yani e zaten şu anda yani adamlar yanlış bir şey demiyor.
Yani bu noktada oyun geliştiricileri artık
Şu anda çıkan yeni konsolların oyunları bile yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde, onda da otuz F P S verecek mi vermeyecek mi tartışılıyor. Hani Full H D yine geçtim. Hani millet dört K'ya konuşuyor. Bilgisayarlar artık dört K oyun oynatıyor ekran kartları. Biz hala oyun yedi yüz yirmi p mi olacak? yedi yüz yirmi p ise anti-aliasing olacak mı? İşte kaç F P S'de çalışacak? Ya otuz F P S nedir? Yani bilgisayarda altmış F P S'ye düştüğü zaman e, insanlar artık sıkılıyor. Mesela ben Battlefield dört oyuncusuyum. E, yüz F P S aşağısına düştüğü zaman o anlık çatışmalarda hissedebiliyorsun onu. Yani gerçekten e, konsollar bilgisayarın ciddi anlamda donanımsal açıdan gerisinde kaldı.
e, çok geride zaten.
Yani bunu şimdi deyince eleştirecekler belki o konsol fanatikleri ama öyle şimdi A M D'nin A P U'sunu hiçbir zaman kötülemem. Çok güzel bir e, cihazdır. Ama sunduğu performans belli. Yani bundan bir oyun canavarı çıkmaz. Bu konsolların tek avantajı optimum. Ee, hani üretici diyor bende bu var arkadaş diyor. Buna göre bununla bir şeyler yap.
Aslında bir oyuncu için bence gerçekten ben bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. E, konsolun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Eğer bir oyuncuysanız, gerçekten bir oyunu severseniz bilgisayar kadar geniş bir platform yok diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Tolga.
Yani. Ya gerçekten bir oyuncu iki, bir bilgisayar bir de konsol yapar. Yani konsolun da artıları var. Ben mesela futbol oyununu konsolda oynamayı daha çok seviyorum. Araba yarışlarını öyle ama bilgisayarda incik cincik pek çok garip şeyle uğraşıyorsun.
Ama kol takıp bilgisayarda da oynayabilirsin.
O konsolda o daha bir güzel. Başka insanlarla mücadele edersin vesaire. O konsolun daha rahat olduğu noktalar var. Ama gidip şimdi ha ben sevmiyorum Battlefield gibi oyunları, first person shooter tarzı oyunları hani, hani konsolda sevmiyorum.
Konsolda.
Bilgisayarda oynamayı seviyorum ama dediğim gibi hani bu bizim görüşlerimiz çok önemli değil. Hani biz sadece milyarlarda biriz. Hani bizim görüşlerimiz inanılmaz önemli değil. Dediğim gibi bu konuda herkesin zevki renki farklı ama e, Crytek'in dediği gerçekten doğru. sekiz gigabayt RAM ki bu sekiz gigabayt RAM'i de konsollar tamamen oyunlara vermiyor. E, kullandıkları hadi PlayStation dört e, gene D D R beş kullanıyor RAM teknolojisi olarak. Xbox One'da hem daha çok RAM kullanımı var hem bir de D D R üç RAM. Daha yavaş bir RAM. E şimdi sen bu kadar yeni oyunu bu kadar çok efektle nasıl getireceksin? Ya yedi yüz yirmi p yapacaksın yine. İşte F P S'si düşük olacak yine. Bakalım.
Yani artık oyun geliştiricileri e, oyunları oynanan platformlardan daha fazla donanım bekliyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Ya zaten şu anda ben çok açık ve net söyleyeyim. bir iki sene içerisinde bu konsollar yenilenecek. Yani hayatta nasıl PlayStation üç beş sene altı sene gitti. PlayStation iki sekiz dokuz sene gitti. PlayStation bir yıllarca üretildi. Hani imkanı yok bu konsollar beş yıl gitmez.
beş yıl gitmez.
beş altı yıl sonra hiçbir, yani o zaman oyun teknolojisi hiç gelişmeyecek demektir. Bunları beş yıl biz bekleyeceksek senaryoları gelişir falan filan. Ama anca o güzel grafikleri şeyde video demolarında görürüz yani.
Görüntü kalitesi.
Çok bir şey değişmez.
Biliyorsun bugün yeni gelen taze bir haber var. Watch Dogs'un e, tanıtım videosu da ortaya çıktı. Ne düşünüyorsun?
Artık oyunda inceleme için zaten dağıtılmaya başladı. Çıkıyor oyun.
Hı hı.
Hele şükür çıksın artık hep. E, evet.
O da yirmi yedi Mayıs'ta tam anlamıyla çıkacak.
Merakla bekliyoruz. Ben oynamadım. Ee, arkadaşlar inceleme için ellerine ulaşanlar söylüyor, beğeniyorlar. Bir başyapıt tabii. Ubisoft kendini açtı. Merakla bekliyorum.
Ya biraz G T A, G T A ile kıyaslıyorlar ama bence Assassin's Creed ile daha e, yakınmış gibi. Sanki Assassin's Creed'in daha modern haliymiş gibi.
Ya şimdi esas Ubisoft burada büyük bir topa giriyor. Çünkü dünyada G T A gibi bir başyapıt var. Bir şey, G T A'ya göre e, sönük kalıyor bence de oyun. Ama daha farklı bir lezzeti de var. Yani Assassin's Creed'e de benzeyen bir yanı var. Hani bunu direkt G T A ile karşılaştırıp ya bu oyun kötüymüş, sönük kalmış dersen haksızlık edersin. Genel olarak söylüyorum. Ee, yani bu başlı başına değerlendirilmesi gereken bir oyun. Yani bence her oyuncunun da bir deneyip oynaması gerekiyor.
Kesinlikle. Bence de e, tanıtım videosunu sitemizde bulabilirsiniz zaten. Çok güzel bir oyun olmuş diyelim.
Aynen. Wolfenstein de çıktı, The New Order.
Evet.
Oyun da kırk gigabayt ya. Aa, İnternetten <laughs> baktım yani kırk gigabayt bayağı şey Steam'den indirecektim.
kırk gigabayt. <laughs> Yani oyun teknolojisinde ne kadar ne yere geldiğini görebiliyoruz.
Ya bakıyorsun grafikte de bir şey yok bilgisayarda baktığında oyunda. Yani hani neresine bu kadar giga, yani yer kaplıyor oyun. Or- orası da tartışma. Açıkçası ben e, eskiden çok Return to Castle falan hani bayağı oynardım o oyunları. Gittikçe hani ben daha çok şey bekliyordum. Bilmiyorum, beni tatmin etmedi oyun ama dediğim gibi ben oyun editörü değilim.
Bakalım. Bakalım göreceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.